Türklere yakında Avrupa Birliği vize serbestisi gelebilir. Dünya son dönemde çok hızlı değişti. Türkiye'de çok değişiklikler oluyor. Bu vize serbestisinin geleceğini gösteren üç güncel gelişme. Birinci sırada Türkiye'deki gelişmeler var. Şimdi Avrupa Birliği'nin Türklere vize serbestisini vermemesinin aslında çok az sebebi kalmıştı. Çünkü vize serbestisi için gerekli maddelerin çoğunu Türkiye tamamladı. Geriye altı tane başlık kalmıştı. Ve bu altı başlıktan felsefi olarak yani aşılamayacak en büyük engel aslında şuydu. Türkiye'deki terör tanımı. Yani Avrupa Birliği diyordu ki ya kardeşim sen terör tanımın muğlak, çok belirsiz, herkesi işine alıp veya çıkarabiliyorsun. Bunu belirle diyordu. Şimdi tam da bu hafta biliyorsunuz Türkiye'de kırk yıldır devam eden bir terör örgütünün lideri örgüte terör örgütünü feshetmesini istedi ve bu süreç ilerliyor. Ve bu süreç sonunda Türkiye'deki yasalardaki terör tanımı değişecek ve büyük ihtimalle Avrupa Birliği ile uyumlu hale gelecek. Ve bu vize serbestliğinin önündeki en büyük felsefi engel olan bu kalkmış olacak. İkinci sırada Trump geldikten sonra Batı ittifakını bozması var. Bu süreçte de Türkiye çok güçlü ordusu olan bir ülke olarak Avrupa Birliği içinde net olmasa bile Avrupa'da daha yakın olması gerektiğini herkes anladı şu anda. Türkiye'nin kıymeti bu dönemde arttı. Üçüncü sırada Almanya'daki seçimlerden sonra Almanya'da iktidara Türkiye Avrupa Birliği'ne girmesin ama her türlü şeye okeyiz diyen bir hükümet başa geçti. Bu gelişmeler Türkiye'de ve dünyada bir anda oldu. Özellikle Trump seçildikten sonra çok ciddi bir eksen kayması yaşıyor dünya ve Türkiye'de de çok ciddi bu yönde hareket var. Bu konuda sizin fikirleriniz nedir? Yorumlara yazın lütfen. Benzer konular anlatacağım. Takipte kalın.